Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Garcello mod oynuyoruz. Evet, bugün sizlerle birlikte Garcello mod oynuyoruz. Birazcık ses kısalım. Fazla ses var çünkü arkadaşlar. Sizlerle birlikte Garcello ve Free Fly'dan oynayacağız arkadaşlar. Çünkü ee, laptopa bir şey olmasın diye oynayacağım. Zorluğumuz kolay olsun. Hadi bakalım, ilk şarkıya geçelim. Elimle kapatmamak için şöyle oynayacağım. Şöyle oynayacağım. Şöyle oynayacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada ilk Friday Night Funkin' videom olacak bu. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi de- değişik oynuyoruz, yani değişik kıyafetlerle. Pek oynayamadığıma bakmayın. İki elle çünkü oynuyorum ben. Lan lan. Dur. Abi öleceğim kesin. Alışık değilim ki ben. Abi. Alışık olmadığım için oynayamıyorum arkadaşlar. Genelde telefondan oynuyorum. Abi çok şaşırıyorum ya. Hep şu aşağıya şaşırıyorum. Birazcık ses kısalım. Çok şaşırıyorum aşağıyla yukarısın arkadaşlar. Yoksa ben böyle şaşırmam. İnşallah ölmem. Aa, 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 aa. Bayağı bir altmış iki misimiz var ya. Telefondan da hayat oynaması arkadaşlar bu arada. Bu arada arkadaşlar telefonumda bin değil mi? Ay, birinci şarkı beni zorladı açık söyleyeyim.
Arkadaşlar pek de oynamak istemiyorum çünkü korkuyorum. Çünkü hani korkuyorum arkadaşlar, hani bir şey olmasın diye korkuyorum. Neyse hemen ikinci şarkıya girelim. İnşallah pek bir şey olmaz. Sıkıntısız bu videoyu çekeriz. Bu da son şarkı olsun arkadaşlar. Bu part bir. Part ikide oynayacağız diğer iki şarkıyı. Hadi lan.
Three, two,
Bakmayın bile kastığına. Abi bu şarkıyı aşağıya basmayacağım. Tam aşağıdaki tuşlara hiç basmayacağım. Basmadan ama yapamam. Abi ya iki elle oynayamaya alışmışım. O yüzden oynayamıyorum. Aa, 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 aa. Abi pek yapamıyorum çünkü arkadaşlar dediğim gibi. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, bay bay.